Bu videomuzda JYSK markasının SVEN yedi masa saatini inceleyeceğiz. Kutu açılımı ve ayar işlemini yapacağız. Başlamadan önce kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayalım. Öncelikle ürünümüzün paketini inceleyelim. Saatin bu şekilde. Yan tarafına bakalım. Alarm clock, tarih, sıcaklık, erteleme özelliği ve otomatik lambalı dijital çalar saat, malzeme, akrilonitril, bütadiyen A B S plastik, Polistiren cam, P S cam diyor. Şöyle bakalım, burada herhangi bir şey yok. Aynısını yazmışlar. Arkasında gerekli uyarılar var. Made in China diyor. JYSK markası. Adresi yazıyor burada. Danimarka menşeli bir marka. Şurada S F C sertifikası var. Yani geri dönüştürülebilir orman kanunu uygun, standartlara uygun kağıt diyor. Şurasında altta da yazılar var. Şöyle bakalım. T R var mı? T R yok. Zaten buradakinin aynısıdır. Şimdi saatimizi açalım. Saatin içerisinden pil çıkmıyor. Bunu söyleyeyim. Ayrıyetten almanız gerekiyor pilini. Kutuyu bir ayrım saate çıkalım. Çıkaralım saatimizi. Şöyle dursun saatimiz. İçerisinden bir adet güvenlik kullanım kılavuzu çıkıyor. Yani çöpe atmayın diyor bunu. Zaten burada yazıyor. Şöyle yakından göstereyim. Üzerinde çarpılan tekerlekli çöp kutusu olan bu ürünü diyor. Evsel atık ayırt edilmesi için diyor. Aynı yere atmayın diyor. Yani geri dönüşüme verin diyor. Şöyle kutuya koyayım. Şöyle burada da kullanma kılavuzu var. Biraz garip yapmışlar bunu. Şöyle göstereyim. Hemen hepsini, bütün ayarları tek tek göstereceğim. En ince ayrıntısına kadar. Aklınızda soru işareti kalmasın. Şöyle burada göstermiş. Türkçe de var. Şu aşağıda Türkçe. Pek açıklayıcı olmamış ama ben dediğim gibi hepsini göstereceğim tek tek. Şöyle ürün üç adet kalem pille çalışıyor. Bak, yani kumanda pili oluyor. üç adet kumanda pili.
Şöyle toparlayalım burayı bir. Saatimizi inceleyelim. Şimdi saatimize gelelim. Saatimizi yakından bir inceleyelim. L E D bir ekranı var. Arkasında zaten yazıyor bilgileri. Burayı da inceleyelim. Made in China JYSK markası. Yerde yerler yazıyor. üç adet pille çalışıyor demiştik zaten. Yan tarafı. Üst tarafı bu şekilde. Yani Ikea'nın filmi saatte var bende şu anda. üç dört sene kullanıyorum. Hani onun gibi bir yapısı yok yani, ağırlığı falan yok. Onu da söyleyeyim. Burada alarm erteleme ve ışık var. Bir de sensör. Bunun tek güzel özelliği sensör. Onu da göstereceğim. Şimdi pilimizi takalım, çalışmaya başlayalım. Burada biraz yakınlaştırayım. Gördüğünüz gibi vidalı bir yapıya sahip. Diğer saatlere direkt açamıyorsunuz bunu. Şu üçüncü pil olduğundan dolayı. Şimdi vidayla onu açalım. Yıldız uçlu vidamız. Yöntemiyle onu açalım. Hızlı bir şekilde. Şu kapağı çıkardım. Gördüğünüz gibi üç adet pil takılıyor. Önce burayı takıyoruz. Şöyle. Ekranda jelatin çıkmıyor. Şu diğer yurt dışındakilere jelatin oluyor ama bunda jelatin yoktu ben alırken. Hani az önce de açtım. Şimdi açılmaya başlayacak. Şöyle bir takayım şunu. Bir saniye ters oldu. Kusura bakmayın. Sesi bayağı güçlü bir saat. Hani artı yönü o. Şimdi kapağımızı kapatalım ve özelliklerden başlayalım. Ana ekrandan başlayalım. Şöyle kapatalım kapağımızı. Tek tek bütün özelliklerine bakacağız. Sırayla hiçbirisini, hiçbirisini atlamadan. Ana ekranımızda saatimiz bulunmakta. A M, P M, on iki saat, yirmi dört saat logomuz, işaretimiz. Alarmımız, A M alarm, P M alarm bunu gösteriyor. Yılımız, günümüz, temp, sıcaklığımız, Fahrenheit, Celsius yapabiliyoruz. Üst tarafta ışığımız var. Işığımıza şöyle basalım. Ayrıca snooze dediği yer, oraya basılı tuttuğunuz zaman alarm beş dakika erteliyor. beş dakika sonra çalıyor. Çaldıktan sonra. Şimdi ayarlara başlayalım. Ayarlara arkada gördüğünüz gibi bazı tuşlar var. Burada en baştan başlayalım. Sol taraftan şöyle bir netlerse. Alarm on off, yani alarm açık kapatıyorsun. Alarm şöyle bir saniye. Açalım alarmı. Alarm açık. Alarm kapalı gördüğünüz gibi. Alarm açık. Alarm kapalı. Bu da snooze işareti, yani erteleme açık, erteleme kapalı. Kapatalım alarmı şimdi. Daha sonra açacağız ayarlamada. Burada on iki yirmi dört saat Date, minute, yani bu arkadaki sayıları ayarlıyoruz. Gün ve saniyeyi ayarlıyoruz. Bu da saatimizi ayarlıyoruz. Şimdi on iki yirmi dörde basalım. on iki saat, yirmi dört saat, on iki saat, yirmi dört saat. Biraz daha şunu böyle daha net olsun. Şimdi saatimizi ayarlamak için de şurada bir kol koymuşlar. Ha bir de burada sensör var. Ona daha sonra geleceğiz. Şimdi başlayalım. İlk önce en alta alıyoruz. En alta saatimiz. Saat ayarlamak için bakın gördüğünüz gibi tam sallanıyor saat. Şu arkada tuşlar var. Şu ikisi. Min date ve hours. Şöyle biraz daha netlesin. Bu ikisi saati ayarlıyor. Şimdi deneyelim. Evet, şimdi basıyorum bakın. Min date diyor ya. Saniyeyi ayarlıyorum. Saniye tamam. Diğeri hours saat. Saati ayarlıyorum. Ayarladıktan sonra kaydolması için bir yukarı alıyorum ve date set, yani tarihimi ayarlıyorum. iki bin on iki diyor. Buradan bir saniye, şurada üç tane tuş var. Bunu, bunu kullanmak için bu üçü, üçünü kullanıyoruz buradaki. Tarih ve yılı ayarlamak için. Bakın gördüğünüz gibi on iki saat yirmi dört saat tuşu yılı ayarlıyor. Şöyle yılı ayarlıyor. Şu ikisini de buradaki tuştan ayarlıyoruz. Min date'ten. Gördüğünüz gibi date'e basıyorum. Date tuşundan günü ayarlıyorum. Diğer hours tuşuna basıyorum. Burada ayı ayarlıyorum. Yaptıktan sonra kaydolduktan sonra bir yukarı alıyorum. Alarmımı ayarlıyorum. Alarmı da aynı şekilde saat ayarladığımız şekilde şuraya basıyoruz. Şöyle beş on dört diyor. Basılı tutarak da ayarlayabilirsiniz. Şöyle beş on dört diyor. Şimdi alarm sesi de yapalım hızlı bir şekilde. on altıya alalım. Şunu da beş yapalım. Şöyle beş yaptık. Bittikten sonra kaydı alıyoruz ve lock diye burayı kilitliyoruz. Şöyle biraz bekleyelim. Alarm, alarm bayağı güçlü çalıyor. Ben bir durdurayım burada. Öncelikle şurada açmayı unutmuşum şurayı. Alarmı açmamız gerekiyor. Alarmı açıyoruz. Alarm açıldı. Simgelerimiz çıktı. Alarm da bu şekilde çalıyor. Gayet güçlü bir alarmı var. Birazdan artacak sesi. Alarm yaklaşık bir dakika boyunca çalıyor. Alarmı ertelemek için şuradaki tuşa basıyoruz. Snooze basıyoruz. Bastıktan sonra beş dakika erteliyor. beş dakika sonra çalıyor bir defalığına. Basıyoruz böyle. beş dakika sonra çalıyor.
Alarmı ayarlarken buradaki P M ya da A M ikisinin aynı olması gerekiyor. Mesela şöyle olursa çalmıyor. Alarmı ayarlayalım. Burada on iki saat yirmi dört saat diyor. Burada buna basalım. Burası A M. Burası da A M olması gerekiyor. İkisi farklı olursa alarm çalmıyor. Gördüğünüz gibi A M, A M. Şimdi kapatalım. Şimdi burayı da yirmi dört saate yaptıktan sonra fark ediyor. Sonrasında ışığımıza gelelim. Işığımız bastığımız zaman açılıyor. Şöyle gayet güçlü bir ışığı var. Üstünde sensör var. Şimdi sensöre gelelim. Sensör çok güzel bir özellik. Şimdi sensörü aktif ettiğimiz zaman, sensörü açtığım zaman karanlıkta bu ışık yanıyor. Şöyle göründüğü gibi şurada görünüyor. Karanlık olduğu zaman bu ışık yanmaya başlıyor ve aydınlıkta kesiliyor. Şimdi daha iyi göstereyim bunu. Şu anda sensörümüz açık. Sensör açık şu anda. Şimdi sensörü kapatacağım. Şu arkada kesiliyor. Kendiliğinden sönüyor. Eğer aydınlık varsa sensör sönüyor. Eğer aydınlık yoksa sensör kendinden yanıyor. Tabii bunu açarsan otomatik sensörü ışıklandırma yapıyor. Bu çok güzel bir özellik. Sensörü kapatayım. Şurada sıcaklık değiştirebiliyoruz. Gördüğünüz gibi Celsius, Fahrenheit, Celsius, Fahrenheit. Arkasındaki işaret min date işaretiyle yapabiliyoruz. Fiyatına gelecek olursak fiyatı dört yüz elli T L. Benim pek hoşuma gitmedi bu saat. Ikea'nınki gibi kaliteli değil, premium bir yapıya sahip değil. Ama idare eder. En güzel özelliği dediğim gibi şu sensör özelliği, çok güzel bir özellik yapmışlar. Ve şu ekranı biraz daha geniş olmuş yani. Gün, yıl, alarm, sıcaklığı buraya almışlar. Şimdi söndüreyim bunu. Evet, videomuz bu kadardı. İyi günler dileriz.